Gençler üssün üssüyle devam edelim. Bir üslü sayının üssünü alırken üsler çarpılır. Üslünün üssünü zaten biz çok kullanacağız. Sıralamada da kullanacağız, işlemlerde de kullanacağız. Şekillendirirken sayıları birbirine benzetirken de çok kullanacağız. Üssün üssü bizim ve gaye üyemiz yani. Nasıl yapacağız bu üssün üssünü? Ne dedik? Üsler çarpılır dedik. X'in y'ninci kuvvetinin z'ninci kuvveti demiş. O zaman ne yaparım? Y ve z'yi çarparım. Şimdi bu adam neydi? Üslü sayılarda yan yana çarpımında ne yapıyordum ben? Kaç defa çarpıyorsam onu üssü olarak yazabiliyordum. Yani bu 5'in 4. kuvvetinin 3. kuvveti diye yazabilir miyim? Evet. Burada da üssün üssü gel demek geldi. Bu adam o zaman 5'in 12. kuvveti midir? Evet. Devam ediyorum. Aynı şekilde bak burada dikkat etmemiz gereken ufak ufak noktalar var. Onların üzerine dura dura anlatacağım. Eksi 3'ün eksi duruyorum. 3'ün ikinci kuvvetinin 3. kuvveti. Buradaki eksi sabit kalmak zorunda gençler. Çünkü burada hani ifademi alırken ben burada eksi 3'ün ikinci kuvveti ya. Burada 3'ün ikinci kuvvetini alıyorum. Yani şu ifade bu eksiyi artı yapamıyor. O yüzden sonucum ne oluyor? Eksi 3'ün 6. kuvveti oluyor. Tamam, üstün üstünü çarptım. Nereden dolayı yapamadım ben? 3'ün karesini aldım ama 3'ün karesini aldıktan sonra sonucum yine eksi 9 mesela. Eksi 9'un 3. kuvvetini alıyorum. Sonucum negatif gelmesi lazım. O yüzden o negatifli. Şurası 2 olsaydı evet pozitifti. Ama burası tek sayı olduğu için ne oluyor? Sonucu negatif oluyor. Devam edelim burada. Şimdi gel gelelim aynı şeye bakın. Eksi 5'in ne yapıyorum? İkinci kuvvetini alıyorum. Bir de eksi üçüncü kuvvetini alıyorum. Sayım yine eksi 5 kalıyor. Eksi 5'in eksi 6. kuvveti. Üstün üstünden ikisini çarptım mı? Çarptım. Devam ediyorum. Bak işte bunda bunun farkı. Bak burada eksi 3'ün küpünü almış, sonra karesini almış. Yani ben eksili bir sayımın çift kuvvetini aldım. O zaman bu artı olur, 3'ün 6. kuvveti olur. Dikkat etmem gereken parantezin üstündeki sayı eğer içerisi negatifse, parantezin üstündeki kuvvetim çift sayıysa tamam, bu pozitif bir sayı olarak çıkar. Ama içerisi negatif bir sayı, parantezimin dışındaki kuvvetim çift bir sayıysa sonucu negatif çıkar. Şuna bakalım. Eksi 2'nin eksi 3 kuvvetinin eksi 5. kuvveti. O zaman bu eksi 2'nin eksi 3 ile eksi 5'i çarparsam düşmanımın düşmanı benim dostumdur. O zaman ne olur 5 ile 3'ü çarparsam?
Artı 15 oldu mu? Oldu. Dikkat etmemiz gereken ince ayrıntılar ama işlem hatasını yaptığımız en çok burada yapıyoruz yani. İşlem hatasını en çok burada yapıyoruz gençler. Dikkat etmemiz gereken noktalar burası. Yanlış yaptığınız yerde daha dikkatli adımlar atın. Yani böyle biraz daha hızlı yapın diyoruz ya işlemleri. Hızlı yapmaktan çok sen kendini biliyor musun? Bunlar da biraz tam oturmadı mı? Bunları yaparken biraz daha dikkatli çöz yani. Demek istediğimiz bu. Tamam? Bakalım şimdi 64'ün eksi 6. kuvveti üstün üstü şeklinde yap diyor. 64'ü ben 2'nin kaçıncı kuvvetiydi ya? 6. kuvveti miydi? 2'nin 6. kuvvetini yazdım. Bir de bunun eksi 6. kuvvetini al diyor. O zaman bu nedir? 2'nin eksi 36. kuvveti midir? Evet. Devam ediyorum 125. 125 5'in kaçıncı kuvvetiydi ya? 5'in 3. kuvvetiydi. Yazıyorum 5'in 3. kuvvetinin 3. kuvveti. 5'in 9. kuvveti. Hocam bunlar bizim işimize nasıl yarayacak? Sorunun içinde öyle bir yarayacak ki göreceksiniz. Gelelim üslü sayılarda sıralamaya. Üslü sayıları sıralarken üslü ifadelerin değeri bulunabilir. Eğer sana küçük üslü sayılar verdiyse üslü sayıların değerini bularak sen sayılarını sıralayabilirsin. Gel gelelim ki büyük sayılar oluyorsa tabanlar eşitlenebilir. Tabanlar eşit olan sayılarda üssü büyük olan sayı büyüktür. Devam ediyorum. Üsler eşitlenebilir. Bunlar ne için geçerli? Çok çok büyük sayılar için. Ben 2 üzeri 4'ü, 2 üzeri 5'i, 2 üzeri 6'yı, 2 üzeri 10'u bile bulabilirim. Ama gel gelelim ki 2 üzeri 100'ü bulamam. 2 üzeri 500'ü bulamam. Ben bu sayıları ne yapacağım? Ya tabanlarını bir şeylere eşitleyeceğim ya üstlerini bir şeye eşitleyeceğim. Sayıları birbirine karşılaştırarak hangisi büyük hangisi küçük ifadesini söyleyebileceğim. Üstler eşitlenebilir. Üstler eşitse eğer tabanı büyük olan büyüktür. Eğer benim tabanlarım eşitleniyorsa üstü büyük olan büyüktür. Üstlerim eşitleniyorsa tabanları büyük olan büyüktür. Üstün üstü yöntemiyle üstler ve tabanlar eşitlenebilir mi? Tabii ki eşitlenebilir. Şu soruyu ben şuraya kaydırdım. Kolaylık olsun diye. Örneğe bakalım bir. A eşittir 2 üzeri 60, B eşittir 3 üzeri 40, C eşittir 13 üzeri 20. Ben bu sayıların değerini bulabilir miyim? Hayır, bulamam. Ama ben bu sayıları tabanlarını ya da üstlerini bir şekilde eşitleyebilir miyim? Evet, eşitleyebilirim. Ben üstlerini eşitleyebilirim ben bu adamları. Neyle eşitleyebilirim? 60, 40 ve 20. Hepsinin ortak böleni olarak 20 mi var? Evet. 20, 20, 20. 3 ile çarparsam, 2 ile çarparsam, 1 ile çarparsam eşit oldu mu? Evet, oldu. Devam ediyorum. Bu sayıları şimdi 20'yi üstü eşitleyeceğim. Yani A'yı nasıl yazacağım? 2 üzeri 60'ı 2 üzeri 3, 3'ün 20. kuvveti diye yazabilir miyim? Üstün üstüne kullandım mı? Kullandım. Yani bu adam ne demektir? 8'in 20. kuvveti demek midir? Evet. B'ye bakalım. 3'ün 40. kuvveti. Ben bu adamı 3'ün 20. kuvveti, pardon şöyle yapalım. 3'ün 2. kuvvetinin 20. kuvveti diyebilir miyim? Evet dedim bile. 3'ün 2. kuvvetine 3'ün karesi yani 9'un 20. kuvveti oldu mu? Oldu. Devam ediyorum. C eşittir 13 üzeri 13 üzeri 20. Zaten bunun üstü eşit oldu. Hepsinin üstü eşit oldu mu? Oldu. Sıralama yaparken ne diyordu adam bana? Üstler eşitse tabanı büyük olan sayı büyüktür. O zaman en büyük sayım ne? C mi? Evet. Sonra B mi? Evet. Sonra A mı? Evet. Sıralamamı yaptım mı? Yaptım. Gelelim şimdi üstteki örneğe. A eşittir 1 bölü 3'ün 8. kuvveti, B eşittir 1 bölü 3'ün 14. kuvveti, C eşittir 1 bölü 3'ün 20. kuvveti. Tamam, çok güzel. Tabanlar eşit. Üstlerden büyük olanları büyük yaparım hocam. Öyle değil işte. İçerisi ne değil? Normal benim tam sayım değil. İçerisi negatif bir sayı, rasyonel bir sayı, ne negatif sayısı? Rasyonel bir sayı ne yapmam lazım? Onu normal bir tam sayıya çevirmem lazım. Çeviriyorum. Ne oldu burası? 3 üzeri eksi 1'in 8. kuvveti oldu. 3 üzeri eksi 1'in 14. kuvveti oldu. 3 üzeri eksi 1'in 20. kuvveti mi oldu? Evet. Üstün üstünden ben bunları çarpabilir miyim? 3'ün eksi 8. 3'ün eksi 4. 3'ün eksi 20. kuvveti mi? Evet. Bunlar da şimdi tabanları eşit yaptım mı? Yaptım. Doğal sayı yaptım mı? Tam sayı yaptım mı? Yaptım. Tamamdır. O zaman ben artık tabanı üstü büyük olan büyük müdür? Evet. Tam sayılarda, pardon negatif sayılarda. Neydi? Sayı küçüldükçe büyüyor muydu? Evet. Bunlardan en büyük olan o zaman hangisidir? Bu mudur? Yani A büyüktür B'den, B de büyüktür C'den midir? Evet. Sıralama yaparken dikkat etmemiz gereken noktalardan, eğer benim sayım büyükse ne yapıyorum? Ortak bölenini buluyorum. Eğer benim sayım rasyonel sayının kuvvetini alıyorsa dikkat etmem gereken negatiflik var burada bir. Dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Sıralama yaparken de bunlara dikkat etmeliyiz.
Gençler, üslü sayılarda işlemlerle devam edelim. Üslü sayılarda toplama ve çıkartma işlemi yaparken genellikle üslü sayıların değeri bulunur. Gel gelelim ki değerini bulamadığımız sayılar da olabiliyordu. Daha yeni sıralamada da söylediğimiz gibi. Bazen verilen üslü sayılar çok büyük olabilir. O zaman aynı olan üslü sayıların katsayıları toplanarak ya da çıkarılarak işlem yapılır. Değerini bulabiliyorsan değerini bul, topla, çıkart. Ama değerini bulamıyorsan bir şeyler aynıdır. Üslü sayılar aynıdır. Katsayılarını toplayıp çıkarabilirsin. Gelelim hemen bir
Adam bana ne demiş? 2 üzeri eksi 1 demiş. Eksi 1 benim kuvvetim negatifse ne yapıyordum? Takla attırıyordum. 1 bölü 2 oldu mu? Oldu. Artı 5 üzeri eksi 1 demiş. Eksi 1 ne yapıyorum? Negatif bir kuvvet takla attır. 1 bölü 5 demek midir? Evet. Devam ediyorum buraya. 3 üzeri eksi 2 demiş. Yani 1 bölü 3'ün karesi demek midir bu adamda? Evet. Bu da 9 diye direkt yazayım mı gençler? Yazdım. Burada payda eşitlemem gerekir. Paydayı neyle eşitlerim? 90'la mı eşitlerim? Burayı 10'la çarparsam, burayı 45 ile çarparsam, burayı da 18 ile çarparsam eşitlenir mi? Evet, eşitleniyor. Ne oldu? 45 artı 18 artı 10 bölü 90'dan ne gelir burası? 28, 28 ile toplarsak 13, 1 elde 6, 73 bölü 90 geldi mi? Evet. Değerlerini bularak üslü sayılarda toplama çıkartma işlemi yaptım mı? Yaptım. Gelelim bunlara. 6 çarpı 7 üzeri 10 artı 3 çarpı 7 üzeri 10 eksi 2 çarpı 7 üzeri 10. İşte demek istediğimiz bu. 7'nin 10. kuvvetini almak kolay mı sizce? Tabii ki zor. Ama 7 üzeri 10 var, 7 üzeri 10 var, 7 üzeri 10 var. Hepsi aynı üslü sayı mı? Evet. O zaman bunların katsayılarını toplayıp çıkarabilir miyim ben? Katsayılarını çektim. 6 artı 3 eksi 2 dedim. 9 eksi 2'den 7 çarpı 7 üzeri 10 oldu mu? Oldu. Aa, bu burada böyle dursun. Sonra ben çarpma işlemine geçince bunu ayrıyeten döneceğim. Böyle kalsın bu. Devam ediyorum çarpma işlemine. Tabanları eşit olan üslü sayıların çarpımı yapılırken üstler toplanır. Tabanları eşit olan sayılarda çarpma işlemi yapılırken üstler toplanır. Yani x üzeri m çarpı x üzeri n ise x üzeri m artı n'dir. Gelelim hemen şu soruya. A, x, x. Üstleri ne yapılırmış? 7 üzeri 11 olur muymuş? Evet. Dönelim geri hemen şu sorumuza. Tabanlarım eşit mi? Evet eşit. Üstleri toplayabilir miyim? Yani 5, 3 eksi 2 artı 6'dan ne geliyor? 5 üzeri 7 mi geliyor buradan? Evet. Devam ediyorum. Tabanları eşit olmayan üslü sayıları çarparken üstün üssü yardımıyla tabanlar eşitlenebilir. Üstün üssünü yine kullanıyorum. Şimdi düşünüyorum 27 neyindi ya? 3'ün 3. kuvvetiydi. 3'ün 3. kuvvetinin kaçıncı kuvvetini alıyor? 2. kuvvetini. 3'ün eksi 5. kuvvetini yazıyorum aynı şekilde. Üstün üstünden burası 3'ün 6. kuvveti, 3'ün eksi 5. kuvveti oldu. Tabanlarım aynı. Üstleri ne yaparım çarpma işleminde toplarım. 6 artı eksi 5'ten 3 üzeri 1 oldu mu? Evet oldu. Devam ediyorum. Üstleri eşit olan üslü sayıların çarpımı yapılırken ortak üstte tabanlar çarpılır. Ne demek istiyor bu adam? Benim sayılarım var. X üzeri m, y üzeri Mi? Üstleri aynı ama tabanları farklı, çarpıyorum. O zaman tabanları çarp, aynı üstü yaz. Yani x çarpı y'nin m'ninci kuvveti diyebilir miyim? Evet. 4'ün 6. kuvveti çarpı 3'ün 6. kuvveti. Üstlerim aynı. Tabanları çarparsam 12'nin 6. kuvveti der miyim? Evet. 5 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9. Üstlerim aynı. Tabanları 15 üzeri 9 olarak yazabilir miyim? Evet. Gelelim bu tarzdaki sorularımıza. Ali'ye buradan selamlıyorum. Ali sen olsaydın kesin seni tahtaya çıkartırdım. Sana yaptırırdım bu soruyu. 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 4 demiş. Yani ne yapmış? 4 tane 2 üzeri 4'ü toplamış. Ben burada üstünü mü alacağım, yanına çarpan olarak mı koyacağım? Toplama işlemi ise kaç tane ise değerini yanına yazdı. Çarpma işlemi ise yan yana çarpıyorsan üslü sayıları başlangıcında ne diyordum? Bir sayıyı kaç defa yan yana çarptığını gösterme ifade şekline üslü sayı diyordum. O zaman yan yana çarpılsaydı ben bunu üslü sayı şeklinde yazardım. Bunu ne yapacağım? Kaç defa yazılmış? 1, 2, 3, 4 defa. 4 çarpı 2 üzeri 4 müdür bu adam? Evet. Çarpma işlemi var. Bak bu sefer ne yapmış? 16 üzeri eksi 2'yi kaç defa çarpmış? 3 defa çarpmış. Üslü sayı ifadesi şeklinde yaptım mı? Yaptım. Bunların hepsi 2'nin bir kuvvetleri. Hepsini 2'nin tarzında yazabilirim. 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin dördüncü kuvveti. 2'nin dördüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti. Gelelim şunlar çarpma işlemi, tabanlarım aynı, üstleri toplarım. 2 üzeri 6 demektir. 2 üzeri burası ne gelir? 4 çarpı eksi 2'den eksi 8. Eksi 8 ile 3'ü çarp. 2 üzeri eksi 24 geldi mi? Evet. 6 ile 24'ü topla 2 üzeri eksi 18 geldi mi? Evet. Sadece dikkat etmem gereken tam sayılarda işlemler. Bir de 2'nin kuvvetlerini alırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Yeni bir örnek, bilinmeyeni bulma soruları. 8 üzeri 6 çarpı 2 üzeri e eşittir 4 üzeri 4'müş. Bu 8, 2, 4 hep 2'nin kuvvetleri şeklinde yazabileceğim bir sayılar. 2'nin 3. kuvvetinin 6. kuvveti, 2'nin n'inci kuvveti, 2'nin 2. kuvvetinin 4. kuvveti diyebilir miyim? Evet. 2'nin 18. kuvveti çarpı 2'nin n'inci kuvveti, 2'nin 8. kuvveti mi? Evet. Çarpma işlemi, tabanlarım aynı, üstleri toplarım. 2'nin 18 artı e'ninci kuvveti, 2'nin 8. kuvvetine eşit mi? Evet. O zaman tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorundayım. 18 artı e eşittir 8 ise e eşittir eksi 10 geldi mi? Evet geldi. Aşağıdaki soruya bakalım. 3 üzeri eksi 5 çarpı 81 üzeri f eşittir 27 üzeri 5. Bu sayılarda 3'ün kuvvetleri değil mi? 3'ün kuvvetleri şeklinde yazabilirim. 3'ün eksi 5. kuvveti çarpı 3'ün 4. kuvvetinin f'ninci kuvveti. 3'ün 3. kuvvetinin 5. kuvveti diyebilir miyim? Evet. Devam ediyorum. 3'ün eksi 5. kuvveti 3'ün 4 f'ninci kuvveti. 3'ün 15. kuvveti mi? Evet. Tabanlarım aynı, üstleri topluyorum. 3'ün 4f eksi 5. kuvveti, 3'ün 15. kuvveti. Tabanlarım aynı, üstleri bu sefer eşitliyorum. 4f eksi 15 eşittir 5 ise 4f eşittir 20'dir. F eşittir 5 midir? Evet. F'yi bulduk mu? Bulduk.